Doğukan sınavını bitirdi arkadaşlar. Doğukan gelebilir misin? Doğukan, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sınavın bitti.
Evet.
Çok da güzel araba kullandın. Nasıl geçti sınavın?
Evet hocam.
Heyecan var mıydı?
Sınavım heyecan ilk başlarken vardı. Ama işte sonra zamanla sürdükçe insan yeniyor heyecanını.
Sonradan. Tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Kendine iyi bak. Başarılar.
Siz de çok sağ olun.
Arkadaşımız da sınavını bitirdi. Ebrar Hanım, gelebilir misin? Seni tebrik ediyorum Ebrar.
Teşekkür ederim hocam.
Nasıl geçti sınav?
Harikaydı gerçekten.
Harikaydı.
Evet, Ramazan hocama da çok teşekkür ederim bana katkıları için.
Biz teşekkür ederiz. Ödül ailesi olarak.
Çok sağ olun hocam.
Rica ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Sana hayatında başarılar diliyoruz.
Çok mutluyum. Çok teşekkür
Ödül sürücü kursları olarak inşallah ehliyetin hayırlı uğurlu olur.
Sağ olun hocam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sizler de öyle.
Fatma da sınavını bitirdi. Fatma Hanım, sizi alabilir miyiz? Vallahi çok güzel araba kullandın. Nasıl geçti sınav?
Başta biraz heyecanlıydı ama atlattım.
Atlattın. Ödül sürücü kursu ailesi olarak tebrik ediyoruz seni.
Ben de Ödül Sürücü Kursu ailesine teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam, iyi günler.
Hazal Hanım da sınavını bitirdi. Hazal Hanım. Hazal Hanım, gelebilir misiniz? Hazal biraz heyecanlıydı ama çok da güzel araba kullandı. Hazal, tebrik ediyorum. Çok güzel araba kullandın. Nasıl geçti sınav?
Çok iyiydi. Çok teşekkür ederim Ödül Sürücü Kursuna.
Biz ödül ailesi olarak biz de size çok teşekkür ediyoruz. Hayatında başarılar dileriz. İnşallah güzel bir an olarak kaldı. Güzel güzel araba kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.